Tekrardan merhabalar. EURUSD, altın, DAX, GBPUSD şöyle genel trendlere, ana yönlere, pivot noktalara beraberce bakalım. Şimdi altından başlayalım. Altın haftalıkta açıp genel olarak High Box'tan çizdireyim. Trade noktalarını da açacağım. Zaten çok geniş olduğu için işlem yönü değil de ana destek direnç olarak görülebilir. Hemen trade noktasını da açıyorum. Şimdi bu arkadaş ne demiş? 1841 destek mi direnç mi? Yani şu anda tam geldiği yer 1840 civarı. 1840'ın üstü mü aşağısı mı? Box'ın da tam %50 yeri, %50 noktası. Hatta şunu şöyle boyarsak üçgeni, üçgen içerisinde tabanın aşağısında üçgenin tabanını direnç oldu. Aşağı doğru indi. 1841. 1841 aşağısında kalıp 1841 bölgesi direnç olursa bir sonraki destek bölgemiz 1792 olacaktır. Bakalım bu hafta içerisinde bu kanalı izleyelim. Bu kanal çerçevesinde nasıl hareket edecek görelim. Sonrasında tekrar bakarız ya da Twitter'da yazarım analizini. Şöyle bunu bir kaldırayım. Kaldırayım. Başka bir box'tan, 52 box'tan bakalım. Trade'ini de kaldırayım. Şimdi 52 box'tan çizdiğimizde aynı yükseliş kanalı içerisinde devam ediyor. High box daha geniş trendi gösteriyor. En büyük ana dalgaları gösteriyor. 52 box bir küçük, 3 yıllık, 4 yıllık, 144 box 1,5 yıllık şeklinde devam ediyor. Şimdi şurası çok güzel. Aşağıya baktığımızda 18'inden bu yana destek olduğu kanal içerisinde box'ı almış ve bu box içerisinde alttaki bacaktan %50'ye kadar üçgeni oturtturduğumuzda üçgen içerisinde yükseliş devam etmiş ve üçgenin şu bölge içerisinde hiçbir şekilde aşağısına inmemiş. Aşağısına inmediği için yükseliş Sallana sallana yukarıya devam etmiş. Hemen bunun destek direnç bölgelerine bakar isek. Şimdi buradan baktığımda yukarıda da 1886. Zaten Twitter'da yaptığım analizlerde de bir iki tane trade bölgesini çok önemli ve sürekli tekrarlıyorum. 1880'ler aşağıda 1770, 1760 bölgeleri ve bu bölge içerisinde, bu band içerisinde, buradaki band içerisinde fiyat devam ediyor. 1765 büyük band ama Hayyam Box'la birleştirirsek birazcık daha dar band. Zaten yine Twitter'da daha küçük band aralığını göstermiştim. Oralar takip edilebilir ama geniş dalgada, geniş olarak baktığımızda aşağıdaki 1765 desteği önemli. Yukarıda ise 1886 direncini kırdığında 2008'ler görülüyor hala. Buradan GBPUSD'ye geçeyim. Evet, GBPUSD'de biraz önceki videoda söylemiştim. Aslında Gann tayfıyla pazar günü çıkış dalgası olacağını söylemiştik. Keza aslında aylardır çıkış dalgası üzerinde olduğunu söylüyor. Örneğin 144 box 7 Aralık'tan bu yana çıkış dalgası üzerinde olduğunu söylüyor ve neredeyse ikinci direncine doğru gelmiş durumda. 1.34'lerde söylediği. Keza bu işlem sırasında daha da genişliyor, kendisini daha yukarı doğru taşıyor. Tamamen rastsal olarak hesaplıyor. Şimdi durum zaten burada direncine doğru gelmiş. Yani daha geniş açıdan bakarsak, Hayyam'dan bakarsak, Hayyam içerisinde şu bölgeyi yine geniş üçgende göstereceğim. Burası arkadaşlar. Bu bölge 1.35 Hayyam üçgeninin destek tabanı, desteği. Yukarıda ise bu 1.35'i kırmadıkça, yukarıya devam ettikçe yukarıda, yanlış hatırlamıyorsam bir önceki videoda da bu kanalı söylemiştim ve çıkışını söylemiştim bir hafta önce. Keza aynı çıkış devam ediyor. Yukarıdaki direnci 1.38, aşağıdaki bölgemiz Destek bölgesi 1.35. 1.35 aşağısında kalmadıkça bu bölge içerisinde kanal hareketine geniş bantta devam edecektir. Şimdi ben burada geniş dalga, geniş bant hareketleri gösteriyorum ya. Biraz önceki videoda da Crystal Box vardı. Ve Mert bir kısa zaman içerisinde işte 2, 10 pip, 20 pip ve 0.01 lotlarla Crystal Box'la yaptığını söylemişti. Hadi gelin bir ona bakalım. Bir önceki videoda uzun olmasın diye çok uzatmadım. Şimdi bir saatte indirelim bunu. İndirmeden. Şimdi sildik. Bir saatte indireyim. Örneğin burası. Crystal Box'ı çizdireyim. Şöyle ufak gelsin. Crystal Box trade noktalarına gelelim. Mesela yine box'ın %50'si olarak düşünebiliriz. %50'nin üstüne geldi. Şu aşağıdaki kırılma açısını gördü. Bir saatlik zaman dilimindeyim. Kırılma açısını gördükten sonra işlem noktasını oluşturdu. Ve yukarıdaki kanal 1.37. Şimdi biz zaten Gann tayfıyla ana yönü görüyoruz. Ana yönü gördükten sonra Crystal Box'ta bunu destekliyorsa kısa zaman dilimi içerisinde risk alınabilir ya da alınamaz. Onun kararı artık trade ederken veriliyor. Yani birbirini desteklediği zaman kısa zaman dilimi içerisinde daha fazla alınıp satılabiliyor. Yani dünden bugüne doğru çıkan Crystal Box'ın aslında burada da aynı yapı var. Üçgen ve bu üçgen içerisindeki kırılmayı, üçgenin dışındaki kırılmayı hesaplıyor ve noktaları geçmiş destek dirençlerine göre oluşturmaya çalışıyor ve böylelikle bu kırılmayla birlikte açıyı görmüş oluyor. Bunu hemen geçeyim. Geçtikten sonra EuroUSD'ye gelelim. Yanlış yazdım. Yine geniş banttan bakalım. Aslında EuroUSD gibi yavaş hareket eden enstrümanlar hep aynı bant aralığında hareket eder. Şu an mesela sadece bir saatlik bant bakıyoruz. Bakın burada daha öncesinde destek yaptığı nokta. Merak ettim. Crystal Box. Crystal Box. Şöyle büyütelim bu arkadaşı. Şimdi bu trade noktalarını koyalım. Büyük ihtimal şuralarda Crystal Box'ı oluşturdu. Aşağıya geldi. Çünkü geçmiş kanal içerisindeki hareketini görerek keza ne kadar yukarıya gitse de aşağı kanala devam etti. Ve aşağı kanal içerisinde yine şuradaki direnç destek noktalarında salınımına devam ediyor. Buradan hemen bir saatlikten kaldırayım bunu.
Bir günlüğe bir haftalığa gidelim. 144 box'tan bakarsam 144 box tepeden aşağıya yeni döngüyü çizmiş. Bu arada tepeden aşağıya tamamen kendisi karar veriyor. Aşağıdan yukarı mı, tepeden aşağıda mı? Tamamen kendisi karar veriyor hangi yönde olacağına. 1.23'ler direnç olursa aşağıdaki bir sonraki direnç kanalı 1.217, 1.217'nin de aşağısında kaldıkça önemli destek noktası 1.202. 1.202 önemli destek noktası, yani bu kanal içerisinde izlenir. Ne yapacağına, ne yapmayacağına bakılır ve yukarıdan aşağı çizmiş, yeni döngünün başlayabileceğini söylüyor bu arkadaş. Peki haftalıktan bakalım. Haftalıktan bakıp daha geniş açıdan bunları kaldırıp daha geniş açıdan bakarsak, yanlış hatırlamıyorsam bunu da Twitter'da paylaşmıştım geçen hafta. Yine Hayyam yukarıdan aşağı çizmişti. Tepe noktasını oluşturmuştu. Halen aynı seviyede devam ediyor. Hatta yukarıda hani Dow teorisinde şey vardır. Birikim dönemi, dağıtım dönemi. Yukarıda birikim dönemi oluşmuş. Ne demek istedim? Şöyle görselle anlatıyorum. Birikim dönemi yukarıda oluşmuş ve şuranın aşağısında inmesi gerekiyor. Düşüş akımının tamamen kalıcı olabilmesi için bu tepe noktası 1.21 425'lerin aşağısında kaldıkça aşağıdaki üçgen tabanına, yani bir sonraki yerine 1.1953'lere doğru gidebilir. Bu bant aralığında hareket eder. Yukarıdaki kırılma açısı devam ederse zaten. Şunu iki üçgene daha ayırsak yükseliş üçgeni, bir sonraki dik üçgen ise düşüş üçgeni şeklinde görebiliriz. Yeni akım. DAX'a bakalım son olarak. Şimdi DAX'a baktığımızda direkt Hayyam'ı çizdirmek istedim. Hayyam arkadaşı yukarıdan aşağı çizmiş ve ben bunu yine geçen hafta ya da ondan önceki hafta yukarıdan aşağı doğru çizdiriyor. Acaba düşüş akımı başlayacak mı diye Twitter'dan yazmıştım. Halen aynı. Arada sırada siliyor ama düşüş akımından demek ki şüphelenmiş ve hemen trade noktalarına bakalım.
Trade noktaları daha aşağıda olmasına rağmen yeni işlem seviyelerini ya destek direnç noktalarını oluşturmamasına rağmen yukarıdan aşağı döngüyü çizdi. Bakalım devamı gelecek mi? Yani devamı neresi? 136.49'un aşağısında kapatırsa o zaman düşüş akımı, yani tam destek noktasında buranın aşağısında kapatırsa tepe noktası tamamen oluşmuş olur. Zaten bundan sonra da boşluk var. Tamamen hiçbir trend oluşmadan hemen çıkmış. Seviye oluşturmadan. Bir sonraki bant aralığı 129 bin lira doğru devam edebilir deriz. Hayyama bakarak yükseliş akımı bitip düşüş akımı başlarsa. Yukarıda da birikim dönemi tamamlandıysa. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.